Herkese selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 23 Mayıs 2024 Perşembe, Borsa İstanbul'da seans sona erdi. BIST 100 endeksi günü kısmi bir kayıpla %0,98 düşüşle 10.792,5 puandan kapattı. Seans açılışında fena değildi. Ardından öğleden sonra satış geldi. Bilindiği üzere bugün Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Para Politikası Kurulu toplantısı vardı. PPK pas geçti bu ayı da, geçtiğimiz ayda pas geçmişti bilindiği üzere ve faizleri yıllık %50 seviyesinde sabit tuttu. Buna rağmen öğleden sonra Borsa İstanbul'a satış geldiğini gördük ve günü de düşüşle kapattı. Videomuzun konusu olan Katılım Evim Tasarruf Finansman Anonim Şirketi hissesi KTLEV'e gelecek olursak, KTLEV hisse dün de tabanlamıştı, bugün de tabanladı. 200 liradan bu yana peyderpey düşe düşe geliyor hisse, maalesef son derece ciddi bir geri çekilme süreci yaşadı. Bununla birlikte şirketten doğru düzgün bir açıklama da gelmiş değil. Dünkü tabandan sonra bugün aslına bakarsanız seans açılışında iyiydi. Bir ara neredeyse tavana kadar gitti ama buradan sert şekilde satış yiyerek devrede kesti bir ara ama devre kesici de düşüşünü durduramadı. Bilindiği üzere devre kesici de 15 dakikalık ara oluyor. Saat 12.38'de bugün devre kestiğini görüyoruz. Bu devre kesici de düşüşünü durduramadı hissenin ve ardından taban oldu. Birazdan AKD'sine geçeceğiz birlikte, kim almış kim satmış ona göz atacağız. Ona göz atmadan bugünkü hacim rakamlarına bakalım. Türk Hava Yolları bugün hacimde borsada, tüm borsada ilk sıradaydı. Ardından Tüpraş, Yapı Kredi, Koç Metal ki yeni videosunu gene kanala yükledim. Dördüncü sırada görüldüğü üzere hacimde, ardından Ereğli geliyor, İş Bankası, C hissesi, İşçitir, Akbank takip ediyor, Sasa Polyester, Koç Holding, Aselsan, Astor, Sabancı Holding, Garanti, Şişecam, Ekkuyo ve ardından KTLEV. Katılım Evim görüldüğü üzere Borsa İstanbul'da bugün en yüksek hacim gören ilk 20 kağıt arasına girmiş durumda. Zira tavandan tabana gitti. Gün içerisinde görmüş olduğu en yüksek seviye 78 lira 65 kuruş olarak kayıtlara geçti. En düşük seviye 64 lira 35 kuruş ki zaten taban seviyesiydi. Ağırlıklı fiyat ortalaması 71 lira 8 kuruş olarak gerçekleşti. Hacmi tavandan tabana gittiği için son derece yüksekti. 28 milyon 840 bin lotluk hacim yaptığını görüyoruz. Bunun da TL karşılığı 2 milyar 50 milyon lira olarak gerçekleşti.
Bu 28 milyon 840 bin lot hissenin halka açık lotlarının neredeyse yarısına tekabül ediyor. Zira bilindiği üzere katılım evimin halka açık konumda yaklaşık 55,5 milyon lotu var. Bu 55,5 milyon lotun 28 milyon 840 bin lotu bugün borsada hacme konu olmuş. Son derece ciddi bir rakam. Hisse bilindiği üzere şirket 2 gün önce olağan dışı fiyat ve miktar hareketi hakkında bir açıklama yapmıştı ve ekstrem bir durum yok demişti. Bugün Agrot'tan da benzer bir açıklama geldi. Görüldüğü üzere kamuya açıklanmamış özel bir durum bulunmamaktadır deniliyor. Ama ona rağmen bu açıklamadan sonra bile yine taban tabana devam ediyor hisse. Özel bir durum yoksa neden bu 200 liradan 60 liraya indi hisseniz diye sorarlar. Ama maalesef soruyoruz, cevap alamıyoruz. Şirketler görüldüğü üzere bireysel yatırımcıları pek de kale aldıkları da söylenemez açıkçası. Gelelim AKD'sine, hacim rakamlarına göz attıktan sonra. Tabanında bugün gün sonu itibariyle 1 milyon 164 bin lot beklediğini görüyoruz kapanışta. Alış tarafında iş yatırım ilk sırada 917 bin lot ile Ziraat 900 bin lot, Vakıf 666 bin lot, Ak Yatırım 450 bin lota yakın, Meksa 330 bin lot ve diğer aracı kurumlarda 1.8 milyon lot seviyesinde hisse almışlar bugün katılım evim tahtasında. Satış tarafında maalesef Garanti Yatırım yaklaşık 4 milyon lot ile ağır basıyor ve kapanışta da halen Garanti Yatırım'dan mal satılmaya çalışıldığını görüyoruz. Ardından Tera, Şeker, Gedik, HSBC ve diğer aracı kurumları görüyoruz. Bilindiği üzere genelde fonların elinde olan bir kağıt, yatırım fonları görüldüğü üzere 13 milyon lottan fazla takasta yer tutuyor. Info 12.6 milyon lot dolayında. İki kurumdaki toplam lotlar zaten 25-26 milyon lotu buluyor. Son derece ciddi rakam. Bu da yani şu satışın, günlerdir devam eden satışın sanki bu fonlardan geldiği izlenimini oluşturuyor. Zira eğer fonlardan gelmiyorsa fonlar hem bu kadar yüklü mal bir orada var. Bir de fonlardan gelmiyorsa fon tahtayı tutmaya çalışır. Tahtayı kaldırıp kaldırıp vuruyorlar. Şirketten de doğru düzgün bir açıklama yok. Alış tarafına bakıyorsunuz, açıkçası AKD halen bozulmaya devam ediyor. Diğer kalemine giden 1.8 milyon lot var. Satış tarafına bakıyorsunuz, blok mal yazılmış satışa. Hissenin tabanında 1 milyon lot civarında var. Ona bir yandan da bakıyorsunuz 200 liradan hisse gelmiş 60 liraya, daha nereye düşecek yani diyorsunuz. Ama maalesef durum bu şekilde. Pek yorum yapılabilecek, şuradan döner denebilecek seviyede değil. Şirket dahi doğru düzgün bir açıklama yapmadığında şu yüzden düşüyoruz, şuradan döneriz veya geri alım programı vardı bilindiği üzere durdurmuştu katılım evimde. Geri alım programına devam edebilir örneğin. En azından hissesine bir destek verebilir. Bu tip hamleler Gerekli, lazım, yatırımcısını mağdur etmemesi gerektiğini düşünüyorum artık. Yarın haftanın son işlem günü, umarım toparlanır. Paranızı sadece katılım evim hissesi için değil, bütün hisselerde 3'e 4'e 5'e bölerek hareket etmeye, sepet oluşturmaya özen gösterin. Borsada aklınıza gelmeyen başınıza gelir, malum görüldüğü gibi. Daha önce Maraş depremleri oldu. Depremden sonra borsayı kapatmadılar. 3 gün üst üste taban yedik, anımsayanlar olacaktır. Bu nedenle paranızı 3'e 4'e 5'e bölün. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Katıl butonu aktif hale getirdik. Katıl butonu üzerinden kanalımıza destek olmak isterseniz seviniriz. Yarın için herkese şimdiden bol kazançlar. Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.